Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar, hoş geldiniz. Ee, bugün borsanın F K değerlerine göre en ucuz hisselerini tablolardan inceleyeceğiz. Ama bundan önce küçük bir isteğim var sizden. Biliyorsunuz yarın on dört Şubat Sevgililer Günü. Ee, ben de eşime bir sürpriz yapmak istiyorum. Bu konuda bana destek olursanız ben de mutlu olurum. Evet, e, kendisi bir yazar. Yeni bir kitap çıkardı. E, bu kitabı ne kadar çok kişi okursa o kadar çok mutlu oluyor kendisi. Bu kitabı size bir tanıtmak istiyorum. Şöyle bir kitap. Fatma Koşubaşı Yaşama Sancısı. İçinde gerçek hayattan derlenmiş öyküler var. Hayata dair, yaşama dair öyküler. Edebiyat dili gayet güzel. Ben severek okudum. Yani eşim olduğu için değil, gerçekten dili güzel. Bu kitabı alarak, satın alarak kendisini mutlu edebileceğimizi düşünüyorum. Ne kadar çok kişi okursa o kadar da mutlu olacak. Bana bu sürprizde destek olmak isteyenler aşağıda bir form koyacağım. O forma bilgilerinizi doldurursanız adres, ad, soyad, telefon gibi bilgileri kitabı adresinize kargoyla gönderebilirim. Kitapla ilgili bilgileri de o formda yine yazacağım. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Evet. Şöyle bir ekran paylaşarak tablomuza geçelim. Evet, F K'larla ilgili tarihsel ve sektörel değerlerini hesaplayarak bir tablo oluşturdum. Burada ilk önce alfabetik sıraya göre listelenmiş durumda. Burada baktığımızda ilk önce tarihsel ortalamasına göre en ucuz hisseler hangileri acaba? Bunlara bakalım. Daha sonra da bunlardan en ucuz olarak görünenlerin grafiklerini göstereceğim. Evet, tarihsel ortalamasına göre ucuzuna baktığımız zaman Ülker'in fiyat kazanç oranı şu anda sekiz nokta kırk beş. Burada tarihsel ortalaması on yedi nokta yetmiş bir. Yani hissenin fiyatı yüzde yüz on artarsa ancak o zaman tarihsel F K'sına ulaşabilir demek. Yani şu anda tarihsel ortalamasının yarı fiyatına F K'sı işlem görüyor demek. E, ikinci sırada Osmen. Osmen'in de tarihsel F K'sı yirmi nokta altmış sekiz, şu anda on iki nokta yirmi dokuz F K'sı. Yani yüzde altmış sekiz artarsa hisse fiyatı ancak tarihsel F K'sına ulaşmış oluyor. Üçüncü hisse Türkiye Sigorta şu anda sekiz nokta elli dokuz, tarihsel ortalaması on iki nokta kırk bir. Yani burada da yüzde kırk dört artarsa yine tarihsel F K'sına ulaşabiliyor. Bu üç hissenin de şöyle bir grafiklerine bakalım. Şöyle en üstte Ülker'in bu aylık grafiklerini aldım. Uzun vade grafiklerini özellikle. Burada işte yaklaşık işte iki bin on dokuz yılında geçen yıl bir Ülker yükseliş hareketi yaparak işte on dört liralardan yaklaşık yirmi sekiz liralara kadar yükselmiş. Şimdi yirmi liraların üzerinde hisse artık yerleşmeye başlamış. Daha önce yirmi lirayı birkaç yıl boyunca geçmek için uğraşmış ama geçememiş. Geçen yıl bir aşağı salıp sonra bir atak yaparak yirmi liraların üzerine atmış kendini. Yani burada yirmi liralar Ülker için çok önemli destek noktası diyebiliriz bundan sonrası için. Bu F K değerlerine ulaşması için de hissenin fiyatının yukarı gitmesi gerekiyor. Evet. Diğer hisse neydi? Osmen. Osmen'in de şu anki fiyatı yaklaşık otuz beş, otuz dört doksan iki. Zaten bu dört liralardan kırk liralara kadar bir yükseliş yapmış. Ama buna rağmen aslında bakınca F K'ya göre hala ucuz gözüküyor. Tabii bu şirketlerin karlarına, diğer verilerine de bakmak lazım. Sadece F K'ya bakarak ucuz demek çok doğru olmayabilir burada. Ama Osman'da hala gayet iyi gözüküyor. Ee, Türkiye Sigorta, Türkiye Sigorta'nın da şöyle grafiğine bakarsak, Türkiye Sigorta bu sene biliyorsunuz bir birleşme konusu vardı. O birleşmeden sonra karlar bayağı bir artmaya başladı ve hisse altı buçuk altı seksen civarlarını destek yaparak yükselişe başlamıştı. Şu anda yedi otuz yedi otuz sekiz civarında bir fiyatı var. Tarihsel ortalamaya göre dediğim gibi şu anda yüzde kırk dört artarsa ancak F K'sı on iki nokta kırk bire geliyor. Tabii bunlar sektörüne göre de hala ucuz gözüküyor. Sektörü Türkiye Sigorta'nın on üç nokta yirmi yedi, Türkiye Sigorta şu an sekiz elli dokuz. Yani yüzde elli dört artarsa ancak sektörüne geliyor. yüzde otuz üç artarsa da sektörün ortalamasına Osmen geliyor. on altı otuz iki Osmen'in sektörün ortalaması. Ülker'in sektör ortalaması yirmi dört nokta otuz sekiz, yani yüzde yüz seksen dokuz artarsa ancak buraya ulaşabiliyor. Evet, aşağı doğru devam edersek ilk üçünün grafiğini aldım. Sadece hepsinin grafiğini alamadım. Goodyear yine sekiz nokta otuz yedi, yüzde kırk bir tarihsel F K'ya göre artma potansiyeli, sektörüne göre de yüzde seksen dokuz artma potansiyeli hala var gözüküyor. Hedef girişim sermayesi burada F K'sı üç nokta elli yedi, bu da yüzde otuz dokuz ve yüzde dört yüz yedi artarsa ancak sektörel ortalamasına denk gelebiliyor. Vakıfbank ucuz gözüküyor burada yine. Avisa, Turkcell, BİM, Metro Yatırım Ortaklığı, Anadolu Hayat Sigorta, Otokar, Türk Telekom F K değerlerine göre, sektörüne göre hala ucuz. Otokar pardon, Otokar burada sektörüne göre yüzde on sekiz şu anda pahalı gözüküyor. Yani yüzde on sekiz bir miktar yüksek diye söyleyebiliriz. Ama tarihsel ortalamasına göre hala kendi ortalamasına göre ucuz gözüküyor. Baktığımızda Arçelik sektörüne göre hala ucuz. Yani yüzde yüz artarsa sektörün ortalamasına gelebiliyor. Koç Holding o şekilde yüzde elli üç artarsa sektörel ortalamasına geliyor. Şöyle bir de tarihsel sıralamaya göre baktık. Bir de sektörel ortalamasına göre bakalım. Sektörel ortalamaya göre en ucuz hangileri? Evet, burada da ilk çıkan hissemiz Hedef Girişim Sermayesi. Sektörüne göre yüzde dört yüz yedi artarsa ancak sektörün ortalamasına geliyor. Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde iki yüz kırk altı artarsa sektörüne geliyor. Reysaş G O yüzde iki yüz otuz dört, Ülker yüzde yüz seksen dokuz, Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde yüz seksen sekiz, Aselsan yüzde yüz yetmiş altı artarsa geliyor. Evet, e, listemiz bu şekilde aşağı doğru gidiyor. İşte burada Enerjisa yüzde altmış beş artarsa gelebiliyor. Yine Aksigorta yüzde doksan sekiz artarsa ancak sektörün ortalamasına gelebiliyor. İpek Enerji yüzde altmış bir yükselirse ancak gelebiliyor.
Deva yüzde elli artarsa sektörün ortalamasına gelebilir. Tat Gıda yüzde kırk yedi. Liste bu şekilde aşağı doğru ilerliyor. E, sektörel olarak da ortalamalarına göre ucuz olanlardan da birkaç tanesinin grafiğini aldım. E, ilk sıradaki hedef girişim sermayesiydi. Bu hisse baktığımızda uzun vadede aşırı böyle bir alım geldiğini görüyoruz. Hissenin yaklaşık iki bin yirmi yılının başından itibaren bir liraların altından işte elli kuruşlardan dört lira, dört kırk lira kadar yükseldiğini görüyoruz. Yani buna rağmen hala baktığımızda sektörüne göre ucuz gözüküyor. Yani yüzde dört yüz artarsa ancak sektörüne gelecek hedef girişim sermayesi, yani bir F K'ya göre hala ucuz. Yani neredeyse on katına çıkmasına rağmen ucuz gözüküyor. Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, bu da yine geçen sene altı liralardan yedi liralardan başlayan hareket şu anda yirmi altı liralara kadar gelmiş. Orada da yüzde iki yüz kırk altı artarsa sektörel olarak F K'sına ulaşıyor. Kendi tarihsel F K ortalamasına gelmesi için de yüzde on yedi daha bir yolu var gibi gözüküyor. Reysaş, Reysaş G O. Reysaş'ta da bu geçen yılın başında bir hızlı yükseliş yapıp çok büyük bir düşüş yaşamış. Bir şelale düşüşü dediğimiz bir düşüş yaşamış. Şu anda aylık dört yirmi yedi ortalama desteği var. Oralardan tekrar sanki bir destek almış gibi gözüküyor. Baktığımızda Reysaş G O'da kendi tarihsel ortalamasına çok yakın artık. yüzde dokuzluk bir yolu kalmış gibi gözüküyor. Yani F K'ya ulaşması için tarihsel, ama sektörün F K'sına göre hala ucuz gözüküyor. Şöyle, evet, bir hissemiz daha var burada. Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. O da geçen yıl bir buçuk liralardan başlayan hareket şu anda beş buçuk lira kadar gelmiş. Burada Özak G O'nun da yani tarihsel ortalaması, kendi tarihsel ortalamasının yüzde sekiz şu anda üzerinde gözüküyor. Ama sektörüne göre yüzde yüz seksen sekiz hala bir yükselme potansiyeli var gibi gözüküyor F K'sına göre. Yani Özak G O'yu ben temel olarak da takip ettiğim bir hisseydi. Temel olarak da ucuz gözüken bir hisseydi. Zaman zaman bizim radara takılan hisselerden. Ee, Aselsan O da tarihsel ortalaması on. dokuz nokta yirmi dört şu anda. yüzde bir dokuz yolu var gibi gözüküyor direkt kendi F K'sına ulaşabilmesi için. Evet, sektörel anlamda da yüzde yüz yetmiş altılık bir yol gözüküyor. Bu liste aşağı doğru yine Sabancı Holding, İş Menkul, Arsan, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Şişe, Arçelik, Vestel, Akgerete, Doğuş Holding, INDES, Goodyear, PETUN şeklinde aşağı doğru inen bir listemiz var. Evet, burada dediğim gibi sektörel ve tarihsel ortalamalara göre F K'larını inceledik. Burada bir hissenin hisse başına karını, şimdi net kar bölü hisse sayısı, fiyat kazanç oranında hissenin güncel fiyatını hisse başına kâra bölerek hesaplayabilirsiniz. Eğer şirket zarar eden bir şirketse zaten F K'sını hesaplamıyoruz. Evet, F K biliyorsunuz yıllık olarak, yani yatırdığınız parayı kaç yılda şirketten geri alabilirsinizi gösteren bir gösterge. Yani mesela hedef girişim sermayesi üç nokta elli yedi. Yani karına baktığınız zaman yaklaşık üç buçuk yıllık karına hisseye ortak olmuşsunuz demek. Yani gayet ucuz o anlamda gözüküyor. Birçok hisseye göre listenin en başındaki, en başındakiler şu an ucuz gözüküyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videonun başında sürprizime destek olursanız sevinirim. Paramız sağlığımızı bozmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.